Bugün sizlerle birlikte bunlara bakacağız. Ne açalım arkadaşlar? Durun. Görüntü. Önce bundan başlayalım. Bilmemeye çalışacağım.
Odamdan dabbe sesleri geliyor.
Böyle yapmak var ama. Ha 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 diye gülmek.
Ömer, o ne lan dabbe mi?
Gülersen video biter. Estetik yok kanka.
Abi ne? Estetik yok diyor bir de.
Güldük ya. Gülersen video biter.
İstiyorsun la yara bandı bunu mu istiyorsun ha?
Adam kim?
İstiyorsun la yara bandı bunu mu istiyorsun ha? İstiyorsun la yara bandı bunu mu istiyorsun?
Bak bu adamla gülerim, gülerim ben. Ben bunu bir kere yaptım. Annemin kıyafetiyle. Arkadaşlar bir şeye baktım ben. Arkadaşlar birkaç dakikalık şey kapatmak zorunda kaldım. Hala bu video için komik değil dedim.
Yemin ediyorum diyor. Hayırdır? Hayırdır ne vurup kaçıyor? Gel buraya gel, öyle kaçabileceğini mi sanıyorsun? Yok öyle bir şey.
Ay çakmak nerede ya? Anne bende var.
Ben komik içerecek.
Elsa. Ne be? Koronavirüs kapsak sen ne? Dışarı çıkıp oynasak. Sonra da hasta olup gebersek. Ne güzel olur. Onu nasıl sıçıyor musun? Elsa.
Selena, Selena, Selena.
Selam kızlar.
Selena, Selena.
Kim yapıyor onu?
Hikmet.
Nasıl yapıyor?
Puk zıkkım.
Allah Allah.
Puk zıkkım. Puk zıkkım.
Kim yapıyor?
Anne, bak senin sevdiğin köpüşü göstereceğim sana. Baksana şu videoya.
Bakayım oğlum bakayım.
Bak çok güzel.
Ne kadar tatlı ya. Şuna bak şuna. Şey nasıl yerim ben.
Telefonum anne.
Sen beni öldürmek mi istiyorsun ha? Öldürmek mi istiyorsun? Bak seni lime lime edeceğim Muhittin. Gel lan buraya.
Anne.
Hamza, Koluna ne yaptık?
Ne? Anne.
Dövme.
Dövme.
Kim yaptı?
Anne.
Evet, ben dövme yaptım. Dur açıyorum. Dur bir dakika açacağım. Açıyorum. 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 Açtım. Hamza.
Dünyanın en yüksek serbest düşüşüne bindi. Ama bir hata her şeyi mahvetti. Emniyet kemeri tam oturmuyordu. Ancak görevliler onu reddetmek yerine biraz gevşeterek bağladı. Araç yüz yirmi metreye yükseldi. Sonra saatte yüz yirmi...
Arkadaşım...
Arkadaşlar gülmeme challenge.
Bu gürültüye balık mı kalır? Evet komşu, değil balık, timsahlar bile kaçar.
Ne timsah mı? Ay anne.
Oğlum bana bak. Bugün babaannelere gideceğiz. Ne dersi yapacaksın, anladın mı beni?
Babaanne mi?
Anladın mı dedim?
Of anne, istemiyorum ki.
Merhaba anneciğim. Merhaba kızım.
Merhaba babaanne.
Babaannen kurban olur sana. Hadi git yat şimdi. Saat sekiz oldu.
Ama ben saat sekizde uyumuyorum ki, erken daha.
Yok dedim sana.
Uf.
Kotex.
Oyun oynarım. Matmat oyuncaklarım, hayal kurarım. Olur arkadaşlarım, soru sorarım. Hemen cevap ararım, macerama katılın, sizlerle tanışalım. Oyun oynarım.
Bu don kimin donu? Babamın donu. Anam yıkar onu. Mis gibi kokar donu. <laughs> Amanın bu don kimin donu? Bu don kimin donu?
Posso bem sou, posso bem sou. Na festa do fim de semana, na festa do fim de semana, só rolê bom.
Abi bu oyundan çıkamıyorum. Oyun...
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana, na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana.
Abi bu oyundan çıkamıyorum. Oyunum...
Adın ne senin lan? Söyle söyle söyle.
Şunun kanalına gireceğim. Bunun komedi diyor çünkü.
Merhaba Makbule teyze.
Merhaba Vakkas, merhaba.
Mecittin nerede?
Odasında oğlum Mecit'in odasında.
Merhaba Nurullah amca. Merhaba Vakkas, merhaba. Hey. Ne oldu oğlum sana? Mecittin?
Vakkas?
Ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum ya ben.
Kanka örümcek adam oldum ben.
Örümcek adam mı oldun?
He.
Nasıl olduğunu söylesene. Ben de olmak istiyorum. Anlat nasıl oldu?
Kanka depoda babama yardım ediyordum.
Ee?
Bir tane örümcek ısırdı beni bak. Örümcek ısırdı, örümcek adam oldum ben.
Ben de olmak istiyorum Vakkas ya.
Sen de mi olmak istiyorsun? Merak etme kanka. Sana da iksirden vereceğim. Tamam mı? Ben hazırladım. Ne yapıyorsunuz ya? Bu ne elindeki? Oh susadım. Ver bakayım şunu bana. Neymiş bu? Güzel. Yeni bir şey mi? Oh! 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 Merhaba.
Bana bak Nurullah. Sana son kez söylüyorum. Bu çocuk bugün okula gidecek. Bu kadar.
Manyak mısın Makbule? Görmüyor musun dışarıdaki havayı ya? Fırtına var dışarıda, yağmur var. Gitmesin bugün Mecettin. Bana yardım etsin. Bugün evde kalıyorsun, tamam mı? Hadi bana yardım edeceksin.
Tamam. Tamam. Ne kadar iyi bir babam var benim ya. Büyüdüğümde ona hayal ettiği arabayı alacağım. Büyük bir ev inşa edeceğim. Arsa... Öğretmen şikayetçi.
Devam edelim.
Sınavlarının hepsi, yazılarının hepsi...
Tamam.
Nerede o serseri? Öldüreceğim ben seni. Öldüreceğim ben seni. Öldüreceğim. Bak şuna. Bak. Oturmuş bana bakıyor dimdik gözleriyle. Ne oldu anne? Ne demek ne oldu gerizekalı? Senin toplantına gittim. Tüm hocaların senden şikayetçi. Sınavlarının hepsi, yazılarının hepsi yirminin altında. Sen oraya ne yapmaya gidiyorsun okula? Söyle bakayım bana. Tüm velilerin önünde rezil oldum. Herkes bana bakıp gülüyordu. Ne kadar gerizekalı bir oğlan büyütüyormuşsun bakış atıyorlardı bana. Salak mal. Dur sen dur. Bir de babam konuşacak seninle. Dur. Nerede o? Nurullah gel. Ne söylemek istiyorsun sen bana? Gel hadi söyle. Hadi.
Sen altıya gidiyordun değil mi?
Evet baba.
Kaç yaşında oluyorsun sen?
on üç yaşındayım.
Hı. Beden eğitimin nasıl?
İyi baba. Ha, hatta basket hocası okul takımının kaptanı yaptı beni.
E, e, tamam işte. Ne o zaman toplantıda herkes bağırıyor çağırıyor anlamıyorum ki. Allah Allah. Neyse sen beni rezil etme, tamam mı? Beni yorma. Hadi anlaştık.
Ay. Nurullah konuştun mu? Ha? Ne dedin? Söyle ne dedin?
Konuştum konuştum. Her şey yolunda. Merak etme. Tamam mı?
Geri zekalı. Bir çocukla konuşmayı bile beceremiyorsun. Sen de oğlunu böyle senin gibi mal büyüteceksin.
Ya hatun, sen otur oturduğun işine bak. Benim beynimi yorma.
Senden hiçbir şey çıkmaz. Benim beynimi yordunuz. Ben oradan sinirli sinirli geliyorum. Sen burada gidip iki laf edip hiçbir şey söylemeyip geri geliyorsun. Ben o çocukla kendim konuşacağım, anladın mı? Şimdi çık git buradan.
Bye bye. Bye bye. Bye.